Yapacağız bunları.
Ama yaptırma abi.
Bunları koyalım şuraya bir yere. Çek. Resimleri kaldırıyor taraftar. Nereye koyalım?
Bu akşam dünyanın küfrünü yiyeceğiz ama neyse.
Hah. Ne oğlum sen ne yapacaksın ya? Sen kaldır at gitsin. Bitti centilmenlik.
Kazım çık şuradan gitsen her gün şeye muhalefet olma ya.
Kamera çekiyor çocuk. Ben öncelikle buradan Sayın Başkanımız İbrahim Hacı Osmanoğlu'na yapılan bu çirkin saldırıdan dolayı Sayın Başbakanımız söylemişti. Kulüp Başkanımız İbrahim Hacı Osmanoğlu, Büyük Fenerbahçe taraftarı. Büyük Fenerbahçe taraftarı değil bence yani orada başkanımız yanlış yaptı, ortalığı yatıştırmak istiyordu ama nitekim Büyük Fenerbahçe taraftarını biz gördük. Başkanımız geldi geleli söylüyor ki bizim Fenerbahçe taraftarıyla bir sıkıntımız yok. Bizim hakkımızı çalan masa başlarında, saha dışında Bizans oyunlarıyla Trabzonspor'un çalınmış şampiyonluğunu bu Türk futbolunu kirleten bu insanlarla bizim işimiz. İşte Fenerbahçe taraftarına övgü dolu sözler yapan başkanımıza bu çirkin saldırı yakışmamıştır. Biz de burada Fenerbahçelileri ağırlamıştık. İşte bugün siz de bugün buradaki Fenerbahçe'de taraftarlar olan resimlerimizi biz de tribünümüzden tamamen çıkarttık. Çünkü bizim başkanımızın onlara karşı hiçbir kötü söylemi yoktu. Hatta onlara karşı övücü laflarından dolayı Trabzonspor taraftarını kendi karşısına almıştı Sayın Başkanımız. Yani başkanı sevmeyebilirsin. Ya bence burada başkana büyük bir tuzak hazırlandı. İşte Trabzonspor Başkanı kendine yakışanı yapmıştır. Tek başına kahramanca 20 tane yönetimdeki abilerimizden beraber aslanca mücadele etmişlerdir. O da kötü bir niyetle değil. Orada onlara yapılan bence çok ahlaksız da bir iş vardır. 20 kişiye oyuna geldi Trabzonspor'u, yani Fenerbahçe yönetimi bizim yönetimimizi oyuna düşürmüştür, tuzağa.
Oyuna mı geldi Trabzonspor'da? Ama
Biz de onu şey dedik. Burada biz genç Fenerbahçeliler vardı. Rahat rahat formalarını giyiyordular. Bunlar geçen sene burada sıkıştılar. Hatta ben devreye girdim. Çocukları rahat bırakın. Buraya okul okumaya gelmişler. Bizimkiler nasıl dışarıda rahat formasını giyiyorsa onlar da giysin. Ben buradan buradaki Fenerbahçe seyircileri taraftarına bir şey demek istiyorum. Ortam çok gergin. Lütfen Trabzon'da sarı lacivert formalarla gezmesinler. Çünkü insanların ne yapacağı belli olmaz. Çünkü bu başkana yapılan olaydan sonra başkana tepki veren insanlar bile şu anda başkana sahip çıkıyor. Yani çünkü burada olacak şeylerden kimse o zaman ya değmez bir futbol için. Yani giymesinler. Çünkü daha bunun önüne kimse geçemez. Biz hep sağduyulu başlattık. Küfür onlar 3 Temmuz'dan sonra onlar başlatmıştı. Sonra burada da küfürler olmaya başladı. Biz Aziz Yıldırım Fenerbahçe'nin başından gitmediği sürece bu olaylar da böyle sürüp gidecektir.
Vur.
Resimleri de görsünler dostluğun bittiğini artık yani hacı.
Şey yapmıyorum ya.
Bunlar niye çekti sporu? Artık Fenerbahçe ile tamamen dost bağlarını koparmış durumdayız.
Bunlar için ne yapacağınız?